8-18 çalışan bir beyaz yakalı olarak bütün ev işlerine nasıl yetişiyorum? Aslında yetişemiyorum. Yetişmeye çalışıyorum diyelim. Mesela yemek konusu benim için büyük sıkıntı. İşten gel, her gün akşam bir menü düşün. Hazırla, pişir, ye. Uzun alan süreçler bunlar ve gerçekten zaman kaybı. 6'da işten çıktığımı düşünürsem, hadi 6'da eve geldiğimi düşüneyim. Çünkü bizim çıkışımız 17.30. Yine yemeği hazırlamam, yemem saat 20'yi buluyor. Haftalık yemek hazırlayamasam da yemek yancısı salatamı mutlaka düzenli hazırlıyorum. Bu şekilde bütün sebzelerimi yıkayıp doğruyorum ve tabii ki bütün sularını alıyorum. Çünkü ne kadar sulu kalırsa bozulma süresi o kadar kısa oluyor. Salatada buna özen gösteriyorum. Daha sonra bunları vakumu iyi olan kaplarda saklıyorum. Ben normalde 4-5 günlük yapıyorum ve küçük kaplarda saklıyorum ki biri hava alınca diğeri bozulmasın diye. Çünkü diğeri kapağını açmayınca hava almıyor. Ay çok konuştum. Üzerine de böyle nemi alması için kağıt havlular yerleştiriyorum ve buzdolabına atıyorum. Ben burada 5 günlük yaptım. 4 günü dolaba